Evet arkadaşlar, şimdi türev alma kuralları ile ilgili beraber sorular çözeceğiz. Fakat oraya girmeden önce fiziksel yorumla ilgili biraz kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. Arkadaşlar öncelikle fizikte yol eşittir x, o da eşittir 1 bölü 2 at kare. Düzgün ivmeli bir hareketin formülü 1 bölü 2 at kareydi. Bu hız formülü ise, anlık hızın formülü ise v eşittir a çarpı t diye biliyoruz. Fizik dersinden buna hakimiz. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemizi istiyorum arkadaşlar. Burada x eşittir 1 bölü 2 at karenin t'ye göre türevini aldığınız zaman dikkat ederseniz v eşittir a çarpı d formülü elde ediliyor. Burada şunu anlıyoruz. Demek ki bir şeyin zamana göre türevini aldığımız zaman o ifadenin anlık değişim hızını bulabiliyormuşuz. O zaman arkadaşlar bir fonksiyon ortalama değişim hızını daha önceden konunun en başında zaten fb eksi fa bölü b eksi a formülüyle vermiştik. Anlık hız dediğinde ise arkadaşlar demek ki yukarıdan da anladığımız gibi bu fonksiyonun türevinin değerine bakmamız gerektiğini anlıyoruz. Şimdi yanda bir örnekle bunun ne demek istediğini daha da bir oturtalım. Bir aracın bir yolda alacağı yolun grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Arkadaşlar bu yolun denklemini bize st eşittir t kare artı 5t artı 10 formülüyle vermiş. Zamana bağlı bir şekilde değişen bir yol denklemi verilmiş bize. Bu aracın ilk 5 saatteki ortalama hızı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bir kere ortalama hızdan bahsettiğine göre yukarıdaki formülü kullanacağız. Yani bunun ortalama hızı V ortalama eşittir. İlk 5 saniye dediğine, ilk 5 saat dediğine göre S5 eksi S0 bölü 5 eksi 0 şeklinde bunu yorumlayabiliriz. S5 arkadaşlar T yerine 5 yazarsanız 25, 25 de buradan geldi 50, 10 da buradan geldi 60 eksi S0. T'nin yerine 0 koyduğunuz zaman arkadaşlar yukarısı 10 yapıyor bölü 5 eksi 0 yukarısı 50 bölü 5'ten arkadaşlar bu aracın ilk 5 saatteki ortalama hızı 10 kilometre bölü saat diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar birinci ve dördüncü saatler arasındaki ortalama hızı nedir diye bakalım. O da arkadaşlar yine ortalama hız formülünden şöyle yapıyoruz. S4 eksi S1 bölü 4 eksi 1 formülünden bulabiliriz. S4 T yerine 4 yazarsanız 16, 20 de buradan 36, 46 eksi S1 1 yazarsanız 1, 5 de buradan geldi 6, 16 bölü alt taraf 4 eksi 1'den 30 bölü 3'ten 10 çıktı. Tabii bu bir tesadüf arkadaşlar. Bunların hepsinin birbirine eşit çıkması kötü bir tesadüf oldu. C şıkkı ise arkadaşlar tabii mesela ilk 4 saatteki ortalaması deseydim muhtemelen farklı bir sonuç elde edecektik. Şimdi arkadaşlar 3. saatteki ortalama hızından bahsetmiş arkadaşlar. Anlık hızdan bahsetmiş. Pardon, 3. saatteki anlık hız. Anlık hız dediğimiz zaman arkadaşlar türevine bakarak bu işi yapacağız. T harfine göre, T'ye göre, zamana göre türevini alarak anlık hızdan bahsedebiliriz. T kare artı 5T artı 10'un T harfine göre türevi 2T artı 5 olacaktır. 3. saatteki anlık hızından bahsediyor. O zaman F türev 3 eşittir 2 çarpı 3 artı 5'ten bu aracın 3. saatteki ortalama anlık hızı 11 olacaktır. Mesela buna bir 4. şık ekleyelim. 7. saatteki anlık hızı nedir diye sorsun. Bunu soruyor. Şimdi biz yine türevini yazıyoruz arkadaşlar. 2t artı 5 diye. Anlık hız deyince zamana bağlı türevini almamız gerekiyordu. Bu fonksiyonda t yerine 7 yazarsanız arkadaşlar 7. saatteki dediği için 2 çarpı 7 artı 5'ten cevabımız 19 olarak elde edilecektir. Evet arkadaşlar, türev alma kurallarını anlatım olarak bitirdik. Şimdi beraber EBA testlerini, türev alma kısmını birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuz bir fiziksel yorum sorusu. Bir hareketlinin t saatte aldığı yol x kilometre olup x eşittir 5t kare artı 10t fonksiyonuyla verildiğine göre bu hareketlinin 3. ve 5. saatler arasındaki ortalaması kaç kilometre bölü saattir diye sormakta. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Ortalama hızın formülü neydi? FB eksi FA bölü B eksi A idi. Burada ilk 3. ve 5. saatler arasından bahsediyor. O zaman bu aralıktaki ortalama hızımız sanki şu şekilde yapılabilir. S5 eksi S3 bölü 5 eksi 3 formülünden elde edebiliriz. Arkadaşlar S5 demek x'in yerine 5 yazmak demekti. X'in yerine 5 yazarsanız 125, 50 de buradan geldi. 175 değerine ulaşır. Eksi x'in yerine, t'nin yerine 3 yazarsanız 45, 30 daha 75 değerine ulaşacak. Bölü 2 yaparsak arkadaşlar 175'ten 75 çıkardık. 102'ye böldük. Bu aracın 3. ve 5. saatler arasındaki ortalama hızı 50 km bölü saat olarak ifade edilebilir. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar, kaydırmadan ziyade. Fx eşittir x üzeri kök içinde x üzeri 5 bölü x şeklinde verilmiş. Bu ifadenin türevini sormakta bize. Türevini almadan önce bu fonksiyonu üslü sayıya çevirmemiz, üslü ifadeye çevirmemiz gerekecek. Öncelikle yukarıdaki ifadeyi arkadaşlar karekökün derecesinin 2 olduğunu biz biliyoruz. Karekökün derecesinin 2 olduğunu biliyoruz. O halde burası x üzeri 5 bölü 2 Evet, bunu bir silelim. Evet. X üzeri 5 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Altında da arkadaşlar x var. Üslü sayıda işlem yapacak olursak bölme işlemini devam ettirelim. Yukarıdakinin kuvvetini aşağıdakinin kuvvetine böldüğümüz zaman x üzeri 3 bölü 2 sayısı elde edilecek. Şimdi bunun türevini alacağız. X üzeri 3 bölü 2'nin türevi alınırken arkadaşlar yukarıdaki kuvvet aşağıya indirilir. Yukarıdan 1 çıkartılır demiştik. 3 bölü 2'den 1 çıkardığımız zaman arkadaşlar 1 bölü 2 kalacak. Bu da zaten karekök x demekti. Demek ki cevabımız 3 kök x bölü 2 şeklinde alınacak, cevabımız Denizli olacaktır. Evet, şimdi arkadaşlar diğer sorularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sorudan devam ediyoruz. Fx eşittir 2x kare artı 1 fonksiyonunun a ve a artı 1 aralığındaki değişim oranı 6 olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Burada değişim oranı demek değişim hızı demekti. Zaten az önce bahsetmiştik. O zaman şöyle yapalım. F a artı 1 eksi f a bölü a artı 1 eksi a şeklinde bunu ifade edebiliriz. Şimdi x gördüğümüz yere a artı 1 yazacak olursak 2 çarpı a artı 1'in karesi artı 1, bu birinci ifade, eksi x'in yerine a yazdığımız zaman arkadaşlar 2a kare artı 1 bölü alt tarafta da zaten a artı 1'den a'yı çıkardığımız zaman 1 değerini bulacağız. Şimdi yukarıya açacak olursak a kare artı 1'in karesini açacak ve sonradan da 2'yi dağıtırsak arkadaşlar oluşacak şey şu. Birincinin karesi a kare, 2 ile çarptığımız için 2a kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2a, 2 ile çarparsanız 4a artı ikincinin karesi 1. 2 ile çarptığınız 2, 1 de buradan geldi. 3 olacak. Eksi 2a kare artı 1. Alttaki 1'i yazmamıza zaten gerek yok diyoruz. 2a kareden 2a kareyi çıkardığımız zaman birbirini götürecek. 4a artı 3'ten de 1 çıkardığımız zaman 4a artı 2 değerine ulaşacağız. Bunun sonucu da arkadaşlar dikkat ederseniz 6 olacakmış. Karşıya atıp 4'e böldüğümüz zaman a değerinin 1 olacağını görüyoruz. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Gelelim 5. soruya. Arkadaşlar 5. soruda fx eşittir kök x fonksiyonunun apsisi 4 olan noktasındaki teğetin eğimi nedir demiş. Arkadaşlar türevin yorumundan bahsederken değişim hızından bahsetmiştik. Anlık değişim hızı da türevdir demiştik. Bir fonksiyonun grafiğine çizilebilecek teğetin eğimi de bize anlık hızı verecektir. Yani teğetin eğimi demek aslında fonksiyonun o noktadaki türevinin değeri demektir o zaman. O halde arkadaşlar fx eşittir kök x şeklinde verilmiş. Bunu daha önceden türev alma kurallarında karşımıza sık çıkacağını söylemiştik. F'in türevi arkadaşlar kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x olduğundan bahsetmiştik. X gördüğümüz yere 4 yazacak olursak kök 4 2 diye çıkar. 2 de burada var. 4 yapar. Yani bu sorunun cevabı 1 bölü 4 olacaktır. Evet. Belli bir yükseklikten yere doğru atılan bir cismin t saniyede yerden yüksekliği st eşittir 600 eksi 6 t kare fonksiyonu tanımlanıyor. Bu cismin 600 metre yükseklikten bırakınca yere çarpma hızı kaç metre bölü saniye olur? Arkadaşlar öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Yere çarptığı an hangi an onu bir bulmamız lazım. Yani yüksekliği yere çarptığı anda 0 olacaktır. Dolayısıyla bunun yere çarpma anı zaman olarak kaçıncı saniyeye denk geliyor ona bakalım. Arkadaşlar yolumuzu yani yüksekliğimizi 600 eksi 600 eksi 6 t kareyi 0'a eşitlersek yüksekliğin 0 olduğu anda yere çarptığı andaki zamanımızın ne olduğunu bulalım. 600 eşittir. Karşıya atarsanız 6 t kareyi. İki tarafı da 6'ya böldüğünüz zaman 100 eşittir t kare. Buradan da t eşittir 10 çıkacaktır. Yani bu arkadaşın 10. saniyedeki hızından bahsediyor bize. Yapmamız gereken şey anlık hız, yere çarpınca yere çarptığı andaki hızını soruyor. O halde arkadaşlar anlık hızı bulmak için dedik ki fonksiyonun türevine bakacağız. Bunun türevi eksi 12t olacaktır. Zamanımızda zaten 10 bulmuştuk t'yi de. O zaman 10. saniyedeki hızı eksi 120 metre bölü saniye olacaktır. Evet arkadaşlar gelelim 6. sorumuza. Fx eşittir 1'den n'e kadar kx kare şeklinde bir fonksiyon verilmiş. K eşittir 1'den n'e kadar kx kare şeklinde. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu fonksiyonu bir düzenlemesini yapacak olursak toplam sembolü bize şunu anlatıyordu. K'nın yerine 1'den itibaren değer vermeye başla. Birer birer artırarak n'e kadar git ve bunların sonuçlarını topla diyordu. K'nın yerine 1 yazacak olursak x kare, K'nın yerine 2 yazacak olursak 2x kare, K'nın yerine 3 yazacak olursak 3x kare, K'nın yerine 4 yazacak olursak 4x kare ve bu şekilde n'e kadar gideceğiz arkadaşlar. Nx kareye kadar. Şimdi hepsinde x kareler ortak olduğu için x kare ortak parantezini alalım. Birinciden 1 gelecek, ikinciden 2, üçüncüden 3, 4 ve nokta nokta n'e kadar gideceğiz. Yapmamız gereken şey arkadaşlar x kare çarpı Birden n'e kadar olan sayıların toplamını kısaca n çarpı n artı 1 bölü 2 formülüyle elde ediyorduk zaten. Bizim fonksiyonumuz aslında bu. Fx eşittir x kare çarpı n çarpı n artı 1 bölü 2. Burada bana diyor ki türevini al, sonra da 1 yaz. Şimdi bunun türevi aldığımız zaman arkadaşlar x'e göre türev aldığımız için 2x çarpı geriye n çarpı n artı 1 bölü 2 kalıyor. Buradan sonra da 2'leri yok edip x'in yerine 1 yazdığımız zaman arkadaşlar elimizde n çarpı n artı 1 ifadesi kalıyor. N çarpı n artı 1, onu da dağıttığınız zaman n kare artı n sonucuna ulaşırsınız. Cevap Bursa diyoruz. Evet. 7. sorumuza devam edelim. Arkadaşlar yukarıdaki fonksiyon kısmı bir dursun. Alttaki limit kısmını bir yorumlayalım. Yukarıda iki kare farkını açtığınız zaman arkadaşlar burayı limit x 1'e giderken iki kare farkından fx eksi f1 çarpı fx artı f1 diye burayı iki kare farkını açabiliyoruz. Bölü x eksi 1 diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar hatırlayacak olursanız konunun en başında, türev alma kurallarının en başında türevin tanımını limit yardımıyla yapmıştık. Buraya dikkat edecek olursak limit x 1'e giderken fx eksi f1 bölü x eksi 1 ifadesi aslında türevin tanımıydı. Yani limitle aslında bu sorunun çok da bir alakası yok. Dikkat edeceğiz demiştik. Şu kısmını arkadaşlar ne diyebiliyoruz? Bu fonksiyonun türevi diyebiliyoruz. Türevinde 1 yazacağız. Sonra da geri kalan kısmını x'in yerine 1 yazarsak arkadaşlar f1 buradan f1 de buradan gelirse çarpı 2 tane f1 olur. Şimdi öncelikle f1'i hesaplayalım. X'in yerine 1 yazdığımız zaman 1'den 3 çıktığımız zaman eksi 2, eksi 2 de yanında var. Şu kısım eksi 4 gelecek. Türevinde 1 yazmamızı istemiş bir de arkadaşlar. Bu fonksiyonun türevini alalım buraya. 3x kare eksi 6x olarak yazacağız. X gördüğümüz yere 1 yazacaktık arkadaşlar. X'in yerine 1 yazarsanız 3'ten 6 çıktığınız zaman da eksi 3 sonucuna ulaşırsınız. Bunların üçünü çarptığınız zaman cevabımız 24 olacaktır. Şimdi yanda yine türevin tanımını kullanan bir soru var ve oldukça da güzel bir soru sorulmuş. Burada dikkat edecek olursak arkadaşlar eksi 1 artı h ve 3 tane f eksi 1 verilmiş. Burayı iki parça halinde yazalım. Limit h sıfıra giderken bakın bu ikinci türev tanımıydı. H'ın sıfıra gittiği bir türev tanımı daha vardı. En başta onları anlatmıştık. 3 parantezini alıyorum. F Eksi 1 artı h eksi f eksi 1 bölü 4h kısmını arkadaşlar yukarıyı şu şekilde 3 parantezine alarak yazıyorum. Geri kalan kısmında ise arkadaşlar bakın artı elimde kalan kısım limit h sıfıra giderken eksi fh artı f0 bölü 4h şeklinde. Bakın birinci ile üçüncüyü sol tarafta aldım. İkinci ile dördüncüyü de sağ tarafta ifade olarak aldım. Şimdi arkadaşlar bu ne demekti? Bu şu demek. Eksi 1 noktası da türev al. 3 bölü 4'te de onu çarp. Bakın f eksi 1 artı h eksi f eksi 1 bölü h türev demekti. Yalnız onu dikkat ederseniz 3 ve 4 ile genişleterek yazmış. 3 bölü 4 ile. Şurası arkadaşlar 3 bölü 4 çarpı f türev eksi 1'dir. Devamına bakacak olursak artı. Arkadaşlar normalde bu arkadaşın önünde eksi değil, bunun önünde eksi olması lazım. Yani bu arada bunu da biz şöyle yazabiliriz. F 0 artı h şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla bunların normalde bunun önünde pozitif artı işareti, bunun önünde eksi olması lazımdı. Yani buradaki ifade f türev 0'ın önüne eksi getirmiş, sonra da 4'e bölmüş. Yani bunu şu şekilde yazabiliriz. Evet, şuradaki eksiyi de hatta şuraya alalım. Şu şekilde bir soru hazırlanmış bize. Yapmamız gereken türevde eksi 1 yazıp 3 bölü 4'te genişleteceğiz. Bir de 0 yazıp 4'e böleceğiz. Arkadaşlar buranın türevi indirip kuvveti biraz azaltırsanız 8x üzeri 3 şeklinde gelecek. Şimdi f türev 0, x gördüğümüz yere 0 yazarsak zaten şu kısım 0 elde ediliyor. Dolayısıyla burası bizim sonucumuzu çok etkilemiyor. Şimdi eksi 1 yazacağız türevde. X'in yerine eksi 1 yazarsak arkadaşlar dikkat ederseniz eksi 1'in küpü eksi 1, eksi 8 çıkacak. Türevde eksi 1 yazdığımız zaman şurayı eksi 8 buluyoruz. Çarptığımız zaman da eksi 24 bölü 4'ten eksi 24 bölü 4'ten de eksi 6 elde ediyoruz. Evet, devam edelim. Arkadaşlar konu anlatım videolarının en sonunda anlattığımız olaya geldik. Türevle süreklilik ilişkisi. Bir fonksiyonun bir noktada tanımlı olabilmesi için ya da her noktada tanımlı olabilmesi için önce sürekli olması gerekiyordu. O halde burada önce incelememiz gereken şey bu fonksiyonun sürekliliği olacaktır. Şöyle yapalım. Limit x 1'e soldan yaklaşırken fx eşittir. Soldan limit arkadaşlar dikkat ederseniz x'in yerine 1 yazdığınız zaman a artı b artı 3 çıkıyor. Sağdan limiti de bakalım. Limit x bir noktasına sağdan yaklaşırken Birden büyük değerleri yazacağız. 6 çıkacak. Dolayısıyla bu iki ifadeyi birbirine eşitlediğimiz zaman bu fonksiyonun limitini bulmuş oluyoruz. Parçalardan birine eşitlik konulduğunda zaten sürekliliğin de aynı anda sağlandığından bahsetmiştik. Dolayısıyla buradan a artı b eşittir 3 değerini bulacak. Arkadaşlar şimdi türevini hallettik. Türev kısmını hallettik. Türev kısmını hallettik. Şimdi de süreklilik kısmını hallettik. Şimdi türev kısmına bakalım. Bu fonksiyonun parçalarının türevini alacak olursak yukarının türevi 2ax artı b, aşağının türevi ise 2 çıkacak. Bu arada x küçüktür 1 için, x büyük eşittir 1 için. Arkadaşlar x gördüğümüz yere 1 yazacak olursak sol türev sağ türevi de birbirine eşit diyelim. X'in yerine 1 yazarsak yukarısı 2a artı b. Aşağıda zaten 2 çıkmıştı sonuç, eşittir 2. A artı b'yi biz buradan 3, 2a artı b'yi de 2 bulduk. Arkadaşlar burada taraf tarafa yok ettiğinizde a eşittir eksi 1. A'ya eksi 1 yazarsanız b de buradan 4 sonucuna ulaşacak. Bize de zaten a çarpı b'yi soruyordu. A çarpı b değerimiz eksi 4 elde edilecek. Şimdi 11. soru. Arkadaşlar az önce bir soruda teğetin eğiminden bahsetmiştik. Fonksiyonun o noktadaki türevinin teğetinin eğimini verdiğini söylemiştik. Bunu zaten türevin yorum kısmına başladığımızda da ilk yapacağımız soru kalıpları bunlar olacak. Apsisi x eşittir 2 noktasındaki teğetin eğimi 2. Ne demekti teğetin eğimi? Türevi arkadaşlar 2 noktasındaki türevi bize teğetin eğimini veriyordu. O da zaten bu soruda 2'den bahsedilmiş. Yani diyor ki bana türevini al 2'ye, 2 yazıp 2'ye eşitle. Bu fonksiyonun türevi arkadaşlar adım adım alalım. Birincinin türevi 2x, mx'in türevi m önünde eksi olduğu için eksi m olacak. Sabit sayının türevi de 0'dı. Şimdi 2 yazıp 2 eşitleyeceğiz. O halde 2 yazarsak 4 eksi m eşittir 2'den m eşittir 2 değerini bulacağız. M yerine 2 yazarsak bu fonksiyonun kendisi artık x kare eksi 2 mx pardon eksi 2 artık m yerine 2 yazdık. Eksi 2x artı 5 sonucuna ulaşır. Bize bundan sonra f3'ü soruyor. Yani x gördüğümüz yere 3 yazacak olursak 3'ün karesi 9. Eksi 2 çarpı 3 6 artı 5'ten de sonumuz 8 şeklinde sonuçlanacak. Evet.
Yine bir diğer soruya bakalım arkadaşlar. Yine türevin tanımıyla ilgili bir soru kalıbı. Arkadaşlar h sıfıra giderken bu bir türev kalıbıydı, dikkat edecek olursanız. Bu bir kalıptı. F, hatta bunu normalde şöyle yazması gerekir. Limit h sıfıra giderken f eksi 1 artı h eksi f eksi 1 bölü h şeklindeydi bu. Bu bize ne demekti? Türev al, türev al ve eksi 1 yaz demek istiyordu. Basit bir soru. Türevini alıp x gördüğümüz yere eksi 1 yazıp sonucunu hesaplayacağız. Bu fonksiyonun türevi yavaş yavaş gidecek olursak birincinin türevi 6x kare, ikincinin türevi eksi 6, sabit sayının türevi zaten 0'dı. X gördüğümüz yere eksi 1 yazacak olursak cevabı bulmuş oluruz. Eksi 1'i yazıyoruz. Eksi 1'in karesi 1, 6 ile çarptık 6, eksi 6 da burada var. Bu sorunun cevabı 0 elde edilecek. 12. sorumuz arkadaşlar, bu testteki son sorumuz. Yukarıdaki grafiği verilen fonksiyonun eksi 8 8 aralığındaki apsisi tam sayı olan noktalarından kaç tanesi için türevi vardır demiş. Bir kere eksi 8'den 8'e kadar hangi tam sayılardan bahsediyoruz? Onlara bir bakalım. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu aralıktaki tam sayıları inceleyeceğiz. Kaç tane noktada türev vardır diye soruyor. Arkadaşlar bu 15 tane noktadan biz türevi olmayan noktaları eleyelim. Eksi 6 noktası keskin bir nokta, sivri bir nokta. Biz şundan bahsetmiştik. Keskin ve sivri noktalarda türevin olmayacağını söylemiştik. Dolayısıyla eksi 6 noktasında türev sivri olduğu için yoktur. Eksi 2 noktasında fonksiyona dikkat ederseniz arkadaşlar uçları birleşmemiş. Yani bu fonksiyon eksi 2 noktasında şu an tanımlı değil. Tanımlı olmadığı için de eksi 2 noktasında bu fonksiyon süreksizdir. Süreksiz olduğu için de bu fonksiyonun türevi olmayacaktır. 2 noktasında ise 2 noktasında arkadaşlar dikkat edin, sol türev ile sağ türev farklı iki sayıya gidiyor. 2 noktasında sol türev ve sağ türev farklı, sol limitle sağ limit farklı sayılara gidiyor. Dolayısıyla limit yoktur. Limit yoksa süreklilik yoktur. Süreklilik yoksa da zaten türev yoktur. 2 noktasında bu sebepten dolayı türevimiz yok. Ve 6 noktasında da bir delik var arkadaşlar bakın. Bu delik noktalarda şundan bahsetmiştik. Sol limit sağ limite eşit ama fonksiyon o noktasındaki değeri limitte farklı değerler aldığı için bu fonksiyon limiti vardır ama sürekli değildir. Sürekli olmayan bir fonksiyonun da türevinden bahsetmek söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla toplam 15 noktadan 4 tanesini elediğimize göre 11 noktada bu fonksiyonun türevi vardır diyoruz.